Efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fatih'te bulunan Aksaray Otogarı'nın ruhsatını iptal ettirmek istedi. Giriş ve çıkışını yol çalışması nedeniyle de kapattı. İBB'nin o yol çalışması şimdi de ambulansların geçişini engelledi. Ve acil ulaşım yolu bakın nasıl felç oldu.
Her tarafta zabıta araçları. Yollar daralmış. Her tarafta İBB aracı ve ambulans gidemiyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Aksaray Otogarı'nın ruhsatını iptal ettirmek istedi. Ancak dava reddedildi. Yargı izin vermedi. Otogarın giriş ve çıkışını yol çalışması bahanesiyle kapatarak kullanılamaz hale getirdi.
Şu anda hiçbir belge göstermeden tamamen biz yaptık olma mantığıyla şu an terminal önünü kapatıyorlar.
Hangi ne çalışması yapacaksınız burada? Hani yolu niye kapatıyorsunuz? Ben avukatıyım şirketin. Siz kimsiniz? Ben
Yol çalışması bahanesiyle önce terminalin giriş ve çıkışlarına hendek kazıldı. Ardından beton bloklarla yol daraltıldı.
Evet, şu an gelen zabıta kalabalığını gösteriyorum şu an.
İBB'nin sözde yol çalışması ambulansların acil ulaşım yolu olan noktayı felç etti.
Evet, görüyorsunuz. Ambulans gidemiyor. Niye? Belediye kaldırım çalışması yapıyor.
Yaşanan bu durumda herkesi çileden çıkarmış durumda. Otogar çalışanları ve sağlıkçılar İBB yetkililerine tepkili.
Hop, terminal etrafı karıştı şu anda. Şu an karışıklık çıktı. Terminal etrafı tepki gösteriyor şu anda.